Ve yeni başlıyor. Oyun daha yeni başlıyor. Ya. Sinek senin selan okunuyor ya. Neil Druckmann. 15 yıl sonra.
Pekala. Dibe ulaştım.
Tamam. Sinyaline bakarsak koordinatlar üzerindesin. Avımızdan iz var mı?
Hayır. Yani henüz yok. Yukarıdan hiç sinyal alıyor musun?
Ne yazık ki hayır.
Pekala. Akıntı yönünde ilerlemeye devam.
Anlaşıldı. Haberdar et beni.
Tamamdır.
Malezya işi.
Hey, saatime göre tüpünde çeyrek hava kaldı. Çıkmak ister misin?
Yok, iyiyim ben. Uzakta olamaz.
Kısa sürede bulamazsam paydos edeceğim.
Onu bulacağım.
Ne arıyoruz biz ya?
Pekala.
Aha bir şey buldum. Bir şeyinin bir şeysini buldum. Düttürü dünya. Bir şey var mı? Yok. Ha bir şey daha.
Hey, burada bir şey buldum.
Nedir?
Pas yok. Rengi doğru. Belki batmadan önce kayalara çarpıp parçalanmıştır.
Hey, mırıldanıyorsun.
<laughs> Affedersin. Bizim enkazdan bir parçaya benziyor. Yakında olmalı.
Beni gaza getirme Drake. Beni gaza getirme.
Oğlum akıntı var lan burada. Şşş. Alo. Oyun akıyor burada ha. Vallahi akıntı var. Ölüme gidelim dedin ne gülüm. Mazot mu yok dedik.
Ha, işte oradasın. Buldum onu.
Tamam. Ne durumda?
Ha, hırpalanmış ama iyi durumda. Bak burada ne varmış.
Hayır bu nasıl bir iyi?
Pekala, kargoyu görebiliyorum. Kasaların çoğu burada görünüyor.
Tam bir sayı verebilir misin?
Bunun için içeri girmem gerekecek. Hatta kal.
Adamlar oyunu yapmış ya. Normal.
Pekala, hadi bakalım.
<laughs> Ha.
İşte.
Kameramı kırdım.
Wow. <laughs> Günaydın dostlar. Tamam, içerideyim. Bunların çoğu hala sımsıkı bağlı görünüyor.
Tövbe ya. Kameramı kırdım ya.
Bakalım 1, 2, 3. Tamam, hesabıma göre 2 kasa eksiyiz. Gidip onları toplayacağım.
Bekle. Önce yukarı çıkıp dolu bir tüp al istersen.
Kasa yakında olmalı. Heh, birini buldum. Ah, olamaz. Kasa römorkun altına sıkışmış.
Bak ne diyeceğim.
Bunu az önce
Önce diğer kasayı sağlam al. Sonra römorku senin için kaldırırız.
Gördün mü? İşte bu yüzden sana para saçılıyor.
<laughs> Evet.
Ha, diğer kasayı da buldum.
Biri gitti, biri kaldı. Römorkun içine sıkıca yerleştir. Konumuna yaklaştı.
Evet, yakında görüşürüz.
ne dedi?
Oh.
Römorkun içine mi koy dedi onu?
Bu şey ağırlaşmaya başladı.
Unutma, o nehir yatağından çıkarmak istediğim tek şey o römork.
Tamam, römorkun içine bırakıp da mı? Öyle miydi ya? Yoksa bıraksam oluyor muydu buraya? Yoksa çıkaracak mıyım bunu yukarıya? Neyse ben bunu bir çıkarayım da. Ama anlamadım ne demek istediğini.
Hadi Nate, ne yapıyorsun?
Diğerlerinin yanına koyacaksın abi işaretle. Ha öyle mi? Tamam. Var işte bir yerde bir hata yaptım fark ettim. Tamam sıkıntı yok. Hallederiz. Tüpüm de bitiyor ya. Tüplüyüm ben biliyorsunuz. Tabii. Aynen öyle. Ha buraya okey. Bir
Pekala, bu kasa sıkıca yerleştirildi.
İyi zamanlama. Hemen tependeyiz. Halat aşağı iniyor.
tane vardı zaten. Şimdi bunu kaldıracağız. Altındakini de oraya koyacağız.
Evet, iniyor.
Getir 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 getir.
Tamam, hizalandı. Römorku kancalı. Senin için biraz kaldıracağız.
Tamam, halat bende. Akslardan birinin etrafına dolamaya çalışacağım.
İşe yarayacaktır.
Evet.
Oh, bunu bile çok çok güzel ya. Bunu bile kendimiz yapmamız.
Biri tamam.
Tamam, oksijen seviyene dikkat et.
Sorun yok.
Her şeyi kendimiz yapmamız çok güzel.
Ve 2 oldu. Tamam, römork sağlam, gitmeye hazır.
Pekala. Uzaklaş, onu kaldıracağız.
Kaldır. Kaldır kanka. Ya kaldır işte ya.
Hazır olunca çek.
Ve başlıyoruz işte.
Tamam kaldır kaldır.
Tamam. Bu yeter mi?
Evet, artar bile. Üzerime düşürme yeter.
<laughs> Söz veremeyeceğim.
Tamam.
Söz veremeyeceğim dedi.
Diğer kasayı da al.
Kafamıza falan düşürür. Çık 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 şuradan.
Diğerlerinin yanına bağlayacağım bunu.
Söz veremeyeceğim dediyse kesin düşürür onu ya. Güvenemedim pek. Hadi bağla abi onu oraya.
Hadi, hadi. İşte oldu. Kahretsin. Burası tamam. Kargonun tümü hazır ve nazır. Harcayacak sadece 5 dakikalık oksijenim kaldı.
Tanrım. Hey, belki orada biraz daha takılıp başka hazine bulabilecek misin bakmalısın.
<laughs> Yok, böyle iyi.
Bilmek ister misin?
<laughs> Bayılırım.
Halatın üstüne çıktığında bana bildir.
Halatın üstüne çıktım zaten şu anda. Ama tam olarak çıkamadım. Heh.
Tamam, yerimi aldım. Beni buradan çıkar.
Anlaşıldı.
Yine o da hayırlı olsun abi. Eyvallah sağ olasın.
Kalkıyor.
Çek abi beni. Hadi gidelim. Değil mi? Kopuyor aşağı düşüyor sonra gümbecek.
Şu güzelliğe bak. Ne durumdasın bakalım?
Tam zamanında çıktım o nehirden. Bir hafta boyunca balık gibi kokacağım.
<laughs> Pekala. Seni almaya geliyoruz. Bekle.
Beklemedeyim. Ne haber millet?
Bir de atıyor ya oradan aşağı. <laughs>
Nihayet döndün Drake.
Evet, geri dönmek güzel.
Ekipmanı yolla.
At kafasını.
Sağ ol. Vay, bu tır bayağı hafif.
İşinizi kolaylaştırıyorum. Daha ne olsun?
Tamam onu onlar boşaltır zaten şimdi.
Daha gerekiyor. Tamam. Bitti. Keşke bunların hepsini bilgisayara taşısalar. Evet, buna sonra bakalım. Kahramanım. <laughs> Hadi bakalım neler getirmişsin. Hey, bir dahaki sefere başka bir öncülük yapsa nasıl olur? Olayı hak etti.
Olayı hak ettin mi dedi o. Chat'i niye okumuyorum ben ya? Chat'i diyorum şey oyunun şeyini. Ben kimle konuşacağım burada? Sohbet etmem lazım galiba.
Bakalım ne varmış. Sen yapmak ister misin?
Hadi bakalım. Ver.
Evet tabii. Sağ ol. Vay canına. Bak sen. Bula bula bakır bulduk.
Ama bu şeyin kaç para ettiğini bilsen şaşarsın.
Yeter, Allah bereket versin. <laughs> C4G çıkınca gelen pişmanlık hissi.
Müşteri bozulmamış parçalara çok iyi para veriyor.
<laughs> Bunları eritip bozuk para yapmak istemez misin?
<laughs> Hadi gidip bunu kutlayalım. İlk içkiler benden.
Sizinle barda takılmaca mı? <laughs> Hayatta olmaz. Ancak risk ödemesi alırsam. Sakıncası yoksa kağıt işlerini halleder halletmez eve gidip uyuyacağım. Sonra yapalım mı?
Tamamdır. Nasıl istersen. Hey, iyi iş çıkarttın.
Sağ ol.
Thank you. Bakır taş devri.
Bakır.
Fena değil bence, küçümsememesi lazım ama. Lanmayacağım. Kafam şeye takıldı benim ya. Niye ben 8000 bitrate veremiyorum ya?
Hey, hey, Nate, Nate, bekle.
Selam. Ne yapıyorsun burada?
Sana bir hediyem var.
Hediye mi? Nedir bu?
Malezya'daki gemi enkazı hakkında bağlantılarımdan haberler aldım.
<laughs> Hayır, olamaz.
Gemi olduğu gibi duruyor.
Öyle mi?
Kargosu alınmayı bekliyor.
Biliyorsun değil mi? Bayağı ısrarcı birisin.
Ve ekipman için gereken para konusunda sıkıntımız yok. Şeyi hariç en iyi adamım, iş için güvendiğim tek eleman sanırım işten vazgeçti.
Ben başından istekli değildim. Peki senin şu bağlantın izin belgesi almış mı?
Hayır, tabii ki almadı. Kimse izin belgesi falan almaz, tamam mı?
Ha, anlamıştım.
Ama Nate, anlasana, bu durum bizim işimize gelir. İzin yoksa rakip de yok demektir. Gemi tamamen bize ait.
İzin yoksa ben de yokum demektir.
Nate, bu emeklilik ikramiyesi dostum.
Sinek aynı yere konup duruyor devamlı ya.
İkimiz için diyorum, tamam mı? Seni bilemem ama ben 60'ımda hala hurdalarla uğraşmak istemiyorum.
Gidip orada Akın'ın aboneliğine konuyor.
Sen ister misin?
Hapiste olmaktan iyidir. Bak, beni es geç, tamam mı? Ve derim ki sen de yapma.
Tamam, bu sende kalsın. Bir düşün, tamam mı?
Nathan Drake.
Fikrimi değiştirmeyeceğim.
Düşünmekten zarar gelmez, değil mi?
Nathan Drake adı.
Carla'ya ve çocuklara selam söyle, tamam mı?
Pekala. Israr yok Nate. Sen bir düşün yine de.
Bu sefer dersine cidden çalışmışsın.
Grafikler güzel ama oyunda ya.
Aranacak alanı daralttım. Harika bir keşif olacak. Seni hergele. <laughs> Hayır, hayır olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun.
Ve normal bir yaşam.